Şimdi bağdan üzümler toplandı, traktöre koyuldu. Şimdi getirir masaya, yani harman yerine diyelim. Şimdi içeri gireceğiz, içeride çekim yapacağız. Orada işte üzümler ezilecek, pekmez yapılacak. Yani şu anda tarladan toplandıktan sonraki aşama bu. Şimdi Şemus, ilk başta bağdan kopardı, traktöre göre getirdi ve mahsereye koyduk. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi şunun üzümü harman şeklinde yoğurup ikinci aşamada çuvala koyup
Evet. Şimdi burada ezilsin, o zaman çuvala koyacaksınız.
çuvala koyacağım.
Şimdi bunu çuvala koyuyorsun, ikinci bir aşama daha ezeceksin değil mi?
İkinci bir aşamada suyu şire kalmayacak şekilde tekrar ezdirmeye devam ediyoruz.
Tamam, çok güzel. Birinci aşamayı ezdik dışarıda. Şimdi de çuvala koyduk, eziyoruz. Ama bak şimdi çuvalda bayağı su çıkıyor ha. Bak, görüyor musunuz? Bu da ikinci aşaması.
Bu da ikinci, bir de üçüncü aşaması da var.
Şimdi orayı ne yapıyoruz?
Şu vanayı üstündeki batonu sıkıştırmak için
Üçüncü aşamaya mı geçtik? Yani o çuvaldakini de oraya boşalttık, o posayı, kalan posayı oraya boşalttık, oraya süzülecek.
süzülecek. Belli bir süre süzülecek bu.
O yani şireyi çıkarma aşaması 3 aşamayı bitti.
3 aşamada. 3 aşamada bitiyor.
Son aşama o çırık.
O çırık dediğimiz makine çırık dediğimiz kısmı içine koyup en son aşama.
Tamam, tamam. Havuz dolmaya başladı ya.
Aynen.
Şu an birikmeye başladı.
Şire çoktur. Şire, önünde şire var. Tadımlık size verebilirim.
Hele, hele bir tadını ver bundan bir içeyim ya. Daha yeter.
Şöyle verebilirim.
Anam, şerbet, şireyi de içeceğiz ha.
Sürekli içiyoruz.
Harbiden organik ne oldu biliyor musun? Organik meyve suyu.
Kesinlikle.
Katıksız.
Kesinlikle. Üzüm meyve suyu dediğimiz şey bu demek gerekir.
Şimdi dışarıda kaynattık, bir kaynar vurdu, dinlenmeye aldı. Dinlenmeden sonra bu kazanlara koydu.
Dinlenmeye aldık bu kazanlara koy.
Şimdi bu pekmez olacak.
Şimdi bu pekmez olacak. Şu anda ortalama 3-4 saat.
Bu ortalama kaç saat sürer? 3-4 saat sürer.
Eğer katı katı yapmak istiyorsan o senin elinde olan bir şeydir.
Fazla kaynatırız.
Fazla kaynatıyorsun.
Kaynatma süresini biraz uzatırız.
Aynen. Müşterilerin isteğine göre de yapabiliyoruz. Hani katı olarak da yapabiliyoruz.
Yani pekmezi bu şekilde yapıyor.
Aynen. Pekmez işlemimiz bu şekilde yapılıyor.
Bu şekilde. Başka yapacağım bir işlem yok pekmezin.
Başka yapacağımız bir işlem yok.
İşlem yok.
Olduktan
Tamam, tamam. Teşekkürler.
bir de olmuş hali.
Hele, hele böyle, hele bir kaldır, hele kaldır kepçeyle. Ah, bu da pekmezin pişmiş hali. Of, şuraya bak. Ne diyor? Allah'ım, Allah'ım sana geliyorum. Vay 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 vay.
Bizim pekmezimizi ısmarlamak istiyoruz. Yemek ister misiniz?
Abi çok yedim şimdi, bastık yedim, kabul yedim, onu yedim, bunu şimdi şekeri fırlayacak ha.
Abi yiyeceksiniz.
Vallahi mı?
Bu kadar yol gelmişsiniz.
Bir tadına bak diyorsun.
Yiyeceksiniz. Şu güzelliğe bakar mısınız?
Tamam yeter yeter, çoktu çoktu çoktu. Ver bana. Ver dışarı çıkayım, gözüm yandı. Şimdi dostlar, pekmezi görüyor musunuz aromayı? Kokusu orijinal pekmez kokusu geliyor. Orijinal kokuyu bilenler. Allah şekerimiz de yükselecek ama. Abi bu organik beni öldürür. Biz hep organike bünyemiz alışmadığı için bize şekerimiz yükselir. Getirmiş köylüler kimi pestil veriyor, kimi cevizli sucuk veriyor, kimi pekmez veriyor. Abi ölecekse organik ölelim abi. Abi bu da sizin için yani.
Evet,
Ama ben niye çavaş etmem?
Em gûza da hû dişkênin, em tave dikin û em dardiqînin, em ê îca tirî bînin, bieçiqînin, bikin şîre, bikelînin di kewdê de û em dibin benî işk dibin û em hiltînin.
Ha ben niye çektin?
Em dixwin, em difiroşin, em her tiştî dikin.
Saat ata hoş be. Fakat becver Kudret Teala bereket etti. Mala tava.
Xwedê emrê.
Şimdi Şemuz abi.
He.
Biz bu üzümü bağdan kopardık, masaya getirdik, suyunu çıkardık, şiresini çıkardık. Şimdi burada kaynıyor. Bu ne olacak?
Bu şimdi biraz kaynadıktan sonra yarısı çıkartırıp büyük bir lagana koyarız ve hamurla karıştırırız.
Ha, tamam. Unla.
He, un. Hamurlaşıncaya kadar ondan sonra tam düzendiği zaman tekrar kazanı bırakıyoruz ve ağaçla Karıştırıyoruz.
Karıştırıyoruz.
Tam bir saat karıştıra karıştıra besik haline geliyor. Helvası He, he, bulunmaz haline geliyor.
Bulamaç haline geliyor. Bulamaç haline geliyor.
Bir de ondan sonra yavaş yavaş
Ondan sonra basık yapıyoruz.
Şimdi şire kaynıyor. Bu şire bir kıvama gelecek.
He.
Ondan sonra işlemine devam eder.
He. He.
Şimdi bu biraz kaynadı. Legene boşaltıyoruz değil mi? Legene boşaltıp unu vuracağız.
Zanim bana teşkime ne duha teşkime ne vasta teşkime değişik. He, yanlış mı?
Ya Hacı teyze o parmağını ne koydun içine? O ölçü müdür nedir?
Germe sare, germe nabe.
Fırkan be nazik
Erê teşîme ez wan zanetirim ha.
Size bir şey diyeyim mi?
He?
Allah herkese size mutluluğunuzu versin.
Amin.
Yemin ederim var ya sizi kıskanmaya başladım.
Baya süper.
Bir agir.
Tamam.
Şimdi ana baba ne güzel çalışıyor.
Bas bas bas.
Bir de evlada bak. Abi yaptığı duman neyin nesidir?
Fazla ateş olmasın diye, fazla kaynamasın diye.
Tamam demadı bizi bok diyemedik ki.
Sen çarpın. Benim elimde olan bir şey değil.
Ne?
Hêdî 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 abinî bernade.
Bırak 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 bırak.
Berde bise. Ne zuhar ne
Millet nahile o tepede bilir.
Malo talali buke. Bise.
Şimdi kaynayan şirenin köpüğünü mü alıyorsunuz?
Köpeği temiz olsun diye. Hı.
Cam gibi çıkacak ha.
Tabii net
Kaviyeş.
çıksın diye.
Rahman
Yani
Şimdi muhtarım bir ne yapıyor? Şimdi şireyi kaynattık.
şimdi
Bu legana koyduk.
tamam.
Karıştırdık. Unumuzu vurduk. Tekrar o kazana koyup karıştırıyoruz.
Tekrar kazanı karıştıra karıştıra pestil haline gelinceye kadar.
Ta bastıklık ayarına gelince kadar.
Tam bir saat karıştırırız. Bir saat.
Ya bir saat sen orada mı duracaksın?
Bir saatten sonra
Evet, bir saat olacak.
Sen orada durup karıştıracak mısın? Ha, devirdeyim.
daim yapıyor. Ondan sonra bezlere yavaş yavaş bakıyoruz.
Şimdi Zeki bu ne oluyor bu tabakta?
Ya şu an kıvamını tutturdun mu diye sana tattıracağız.
Atıracağız. Ben gürmeyim.
Evet, tattıracağız. Gurme gibi düşün.
Tamam.
Evet.
Ama
Kıvamını yakaladıktan sonra, yaklaşık bir saat kaynadıktan sonra, kıvamını yakaladıktan sonra zaten şu çaput gibi şeyler var. Onlara yapıştırıp böyle pestil yapıyoruz.
sen şimdi o tadımlık mıdır?
Şu tadımlık, evet.
Tamam getir yiyelim.
Abi bekle istiyorsan biraz cevizle de ekleyelim. Cevizle daha güzel olur diye düşünüyorum.
Tamam. Öyle mi?
Evet.
Hadi ekle bak.
Tamam.
Oh. Gel hele gel gel. Gel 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 gel. Abi bunu kaşığı dolduracağım.
Ya bu şehirde yaşamıyoruz ya. Bu mırtıka. Yani kurmancı bizim bölgede gebul diyorlar. Bazı bölgede Bazı pelul diyorlar.
Helva, helva.
Bu zaten soğuduğu zaman kesme helva oluyor.
Üzüm helvası.
Abi şuraya bakar mısınız ya?
Evet.
Doğalın şu güzelliğine bakın.
Sade üzüm helvası.
Bu pestil olacak.
Bunu bitir. Tekrar getireyim.
Ben daha yemiyorum.
Ye ye, bitir bitir.
Ali Muhtar daha bastık var, daha cevizli sucuğu var. Hala onları tanı, ondan sonra şeker fırlayacak ha. Şimdi bu yeter. Şimdi Ali Muhtar daha kaynayacak mı bu?
10 dakika sonra tamamdır.
Evet.
Her şey bitiyor.
Evet.
He.
Nasıl? Burayı mı var ya?
Ama azira azira onu zay bir şey bir şey bir şey. Ha öyle. Havan zani.
Na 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 wala san. Hiç ne garan hiç ben.
Beraber mi? Beraber beraber beraber. Nurani wana وش شنو خير.
Eyvallah. Havta. Hamur ki.
O fazla olayı çıkarıyorsun değil mi Zeki?
Fazla olanı çıkarıyoruz ki böyle şey olmasın. Toplu yerler toparlak olmasın.
Çatlak olmaz. Her zor zor. Ha, her yer abi. Kevir adini ser kevir pırı. Kevir hava.
Şimdi katkı hacı ne yapıyorsun? Bunlar nuska yapacaksın ha.
Ana demet çek.
Demet. Nuska yapacaksın.
Millet biraz küçük beş bu yaptığını berxe.
Daha çetir. Ev destemezin ev küçük. Çok hoş.
Ava.
Mahmut abi, şimdi bizim pekmemizi tadına baktınız. Şimdi pestilimize cevizin tadına bakacaksınız.
Baktım. Yok kardeş, şimdi her gelen bana şeker şeker tatırı, biz zaten şekerimiz yükselmesin. Başımıza bir şey gelmesin burada.
Abi yiyeceksin. Organiktir, yiyeceksin.
Ceviz de ha.
Cevizle pestili yiyeceksiniz.
Tamam. Aa, ceviz de kalite ha. Ceviz de ufak ufak görünüyor ama oh lezzet süper. Bu cevizin kırmasını da bilmiyoruz abi. Ceviz var da biz mi yemedik? Güzel de kırılıyor ha hemen.
Burada her şeyimiz organik.
Vallahi, vallahi süper ya. Ama ben diyeyim şey bu şeker mekemizi yükseltmez o. Glikoz, nişasta, şurubu, glikoz bunlarda olmadığı için bence bundan şekere etki yapmaz ya.
Abi bu köye geleceksin. Bunları yemek zorundasın abi. Şekere etki yapmaz. Bunlar organik olduğu için sağlık açısından yararlıdır.
Ne yapıyoruz? Yaklaş. Ne yapıyoruz? Kaçak tütün gibi sarıyoruz. Nişasta yok. Glikoz şurubu yok. Orijinal %100 pekmez. Nerede? Kışlaköy pekmezidir bu. Pestili, sucuklu cevizi. Abi on numara. Abi sen kapat, ben bunu rahat yiyeyim. Güneşin doğuşunu izliyor musunuz? Ne güzel. Ağaçtan ağaçta güneş doğuyor. Ya hayat budur işte ya. Değerli dostlar, Mardin Mazıdağı'na Kışlak Köyü'ne geldik. Pekmezin serüvenini, belgeselini çektik. Pestili sucuklu cevizdir. Pekmezidir, organik. Bütün aşamalarını gösterdik. Artık buradan faydalanmak ve bu pekmeze falan almak isteyen varsa zaten telefon numarası da ulaşabileceğiniz telefon numarası da koyacağım. Bize sayfayı beğenmeyi unutmayın. Beğeniyle yorumla yapmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.
Dostlar, bizim düşüncemiz bellidir. Hiç kimseyi kimseden ayırmıyoruz. Yaratmış yaradan 100.000 alemi, herkesi kendimiz gibi görüyoruz.